Bin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Etsy'de ev yapımı ürünler nasıl satılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. El yapımı ürünler satış tarafından tasarlanmalı veya yapılmalıdır. Yani ya tasarım tarafında ya da ürünleri oluşturmak tarafında olmanız gerekiyor. Etsy'de iki tür el yapımı ürün vardır. Satıcı tarafından tasarlanıp yapılanlar ve yalnızca satıcı tarafından tasarlanıp başkası tarafından yapılanlar. Yani hem tasarımının ve hem yapımının size ait olduğu ya da sadece tasarımının size ait olup başkasının yaptığı ürünleri satabilirsiniz el yapımı ürün olarak. İlk tür satıcılara Makers denir. Bu kategori altında Etsy'de listeleme yapmak için öğeleri kendi ellerinizle yapma sürecine dahil olmanız gerekir. Yani hem tasarımı hem de yapımını kendi yapacaksınız, siz yapacaksınız, maker olacaksınız veya designer olabilirsiniz. Yani sadece tasarımcı. Ürünleri kendiniz e, tasarlayıp başkalarına yaptırabilirsiniz. Toptan yaptırabilir ya da tek tek yaptırabilirsiniz. E, el yapımı ürün satmak istiyorsanız Etsy'de bir mağaza açmanız gerekiyor. Mağaza açtıktan sonra ürünler seçeneğine giriyorsunuz. Ürünler seçeneğine geldikten sonra burada ürün seçeneklerinden el yapımı e, ürünler zaten Etsy'nin e, başlıca konusu. Burada el yapımı ürünlerinizi kolaylıkla ürün yükle bölümünden ekleyebilir ve ev, e, el yapımı ürünlerinizi listeleyip satabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.